Yağmurdan önce bir video çekeyim dedim tam bu noktadan. Unutmazsam gene şey yapacağım. Hiç sürülme dedin mi? Tabii benim hayvanları gezdirdiğim yer burası. Şu yan taraflar tarla, oralar sürdüler, hazırladılar. Biz burada bir işlem yaptırmadık öyle. Ama yani gördüğünüz gibi sapsarı. Bu gece yağmurlar başlıyor. Valla bir haftadan fazla hep yağmur gösteriyor. Aynı noktadan bir video daha çekeceğim sonra karşılaştırmak amacıyla. Hani yağmurdan sonra ne kadar yeşillendiğini göreceğiz. Gerçi şimdi tabi aylardan şimdi koyunlar gelmeye, içeri girmeye çalışıyorlar da onları kovalıyorum. Bir saniye. Şşt, hadi yukarı hadi. Karınları doydu, evde yemek yiyecekler ya. Hadi yukarı hadi. Şşt. Hadi benim kızım. Hadi. Hadi güzellik hadi. Hadi. Hadi kızım. Benden de korkmuyorlar ki, böyle sevgiyle büyütünce hayvanları böyle. <laughs> Neyse, aynı bölgeden gene bir video daha çekeceğim. Tam şu çıktığım yerim burası. Şu arada işte o yukarıdan su veriyorlar oraya. Orası sadece bak yeşil kaldı. Ama o da pis bir su yani. Hayvanların hayvan çiftliği yukarısı. Oranın suyu. Ama bizim burada hiçbir şey yok yeşil namına yani. Sapsarı öyle. Şeyler yok ama onlar diken yeşilleri. O dikenler var. Onlar bak şurada da mesela diken var. Hayvanlar yemiyor. Diken tabi susuzluğa dayanıklı kaktüs gibi onlar kalıyor ama bak burada hiçbir şey yok. Buradakiler de öyle, şu yan tarafımız. Bu şeyler hep kurudu gitti orada. Neyse bakalım aynı noktadan aynen şu şekilde, unutmayalım bu bölümü. Böyle bir video çekeceğim. Bunlar gene geliyor, kovalayayım.